Sokaklara çıkmalı türkülerimiz. Evlerimizin önünde durmalı. Camlara vurmalı. Kapıların ellerini sıkmalı. Acıtana kadar. Kapılara bağlı kolları açana kadar. Biz anlamayız tek ağız türküsünü. Bir matem gecesi, bir bayram günü türkülerimiz. Bir kaz sandığını yere yıkarak, sandığın üstüne çıkarak, kocaman ellerle tempo tutmalıdır türkülerimiz. İyi akşamlar A B T V izleyicileri. Nazım Hikmet'in bir dörtlüğü ile programımıza başlıyoruz. Bir hafta aradan sonra tekrar sizlerleyiz. Bu akşam aramızda birbirinden değerli konuklarımız var. Konuklarımıza gelmeden önce geçen haftaki türkü programımıza göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı tüm A B T V izleyicilerine teşekkür ederiz. Bu akşamki konuklarımız arasında sazıyla, sözüyle İlker Kuş, İkinci konumuz yazmış olduğu şiirlerle bu gecemize renk katacak Hacı Alan. Son konuğumuz ilçemizi tiyatro alanında Van'da temsil eden Şerafettin Candemir. Sazlarda Burhan Serkan Hocam, ritimde Ömer Sezgin. Bu akşam sizlere türkü dolu geceler yaşatmaya çalışacağız. Serkan Hocam, Ancal Ovası'yla başlayalım mı?
Evet, başlayalım.
Hacer ovası engin mi sandın? Ayağında botini var zengin mi sandın? Her olur olmaz canım rengin mi sandın? Ayda dolu göremedim ya seni. Ayda dolu göremedim ya seni. Merdivenden tıkır mıkır inişi, çalgışı altın ile gümüşü. İlke söz verip Canım sonra dönüşüm. Ayda doğdu göremedim yar seni. Ayda doğdu göremedim yar seni. Suya gider bir incecik yolu var. Sıkmış kemeri canım ince beli var. Söylerim söylemez tatlı dili var. Ayda doğdu göremedim yar seni. Ayda doğdu göremedim yar seni. Ayda doğdu göremedim yar seni.
Ağzınıza sağlık. Ee, İlker Hocam tekrar e, programımıza hoş geldiniz. E, bu arada müziğe hiç ara vermeden bir biraz da sizden bir söz müzik ne alabilirsek, repertuarınızda ne varsa bize.
Pekala. Ben de size bir Kaytağı isminde bir parça çalacağım. İnşallah dinleyicilerimiz beğenir.
Çok elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Sağ olun.
Ee, İlker Hocam, daha önce Özalp ilçesinde bir müzik evi açmıştınız.
Hı hı.
Ve bir dönem bayağı öğrenci yetiştirmiştiniz herhalde.
Evet, ben e, İ K M Müzik isminde bir müzik evi açtım. Daha sonra e, işte yani belli bir süre devam etti bunlar. Birkaç öğrencim vardı. Onları onlara bağla, bağlama öğrettim. Daha, do- daha doğrusu öğretmeye çalıştım. Ondan sonra e, bir benim dershaneye gitmem icap etti. Daha doğrusu müzik bölümüne hazırlık için çalışmam gerekiyordu. Dershaneye gidince orayı bırakmak zorunda kaldım. Ve ondan sonra Serkan Hocam benim yerimi açmış. Yani devam ettirmiş ki bakıyorum da epey bir ilgi var. Ve bu Alp T V'nin açılmasıyla da epey bir şey olmuş. Yani bir güzellik oluşmuş Özalp'ta. Umarım bu devam eder. Ve birkaç yani böyle buradan da güzel bir yani birkaç tane sanatçı çıkarsa eğer o, o statülere bir şeyler olursa çok seviniriz.
İnşallah biz geç, e, geçen programımızda da o konuya değinmiştik. İşte Özalp ilçesinden herhangi bir sanatçı veya söz yazarı çıkmadı. İnşallah İnşallah çıkaracağız yani bu hepimizin elinde.
İnşallah bundan sonra olur ki ben güveniyorum.
<clears throat> Bu arada e, zaten başta e, anons etmiştik. E, Şerafettin arkadaşımız belki de Özalp'ta ilk adımı <clears throat> atmış yani. Şu anda e, Van'da tiyatro alanında Özalp'ı temsil etmek için gönderdik.
Evet.
İnşallah orada başarılı olur ve arkasından daha da yeni gençleri götürebilir. E, bu konuda e, ilk aşamalar nasıl Şerafettin Bey? İlk aşamalar nasıl diyor?
E, hepimiz de biliyoruz ki Özalp'ta sosyal ve kültür e, alanda gerçekten büyük eksiklerimiz var. Yani büyük bir kısırlık yaşanıyor. E, bu konuda elimizden geldiği kadar bizden sonra gelen nesillere yardımcı olmaya çalışıyoruz. E, ben de işte şu sıralar e, Van Sanat Kültür Merkezi'nde çalışmalarıma devam ediyorum. E, İnşallah benden sonra gelecek nesillere de yardımcı olmaya çalışacağız. Kısmet.
Evet. <clears throat> E, bu arada e, ÖZALP T V'de geçen hafta programımız yayınlandı.
Evet.
Baya, baya bir ilgi gördü programımız. E, bilmiyorum, e, benim yanıma uğrayıp arayıp soranlar oldu da sizleri <laughs> ziyaret eden oldu mu?
Güzel. Genelde tepkiler e, şeydi, böyle olumlu tepkilerdi. Tabii eleştirici, yapıcı eleştiri tepkiler de vardı. Ama <clears throat> e, olumlu tepkiler yani çoğunluktaydı. Yani bilmiyorum. Bence güzeldi. İzlenildi sanırım.
Tabii e, Alp T V şu anda yeni. Bu arada bir şey yapalım da ara sıra da ÖZALP T V diye geçe, ismini geçmiş olsak da e, özü kaldırıldı. Artık Alp T V olarak geçiyor.
Evet.
O yüzden izleyicilerimizden kusura bakmasınlar. Bazen ÖZALP, bazen Alp. Yani ikisi de aynı T V kuruluşu olduğu için biraz şey yapıyoruz.
Yani şunu söylemek istiyorum. Biz e, yani elimizden geldiği kadarıyla yani tabii ki yanlışlarımız var. Tabii ki eksiklerimiz var. E, bunları göz önünde bulundurarak e, en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz. Yani gerçekten bu böyle e, tüm imkanlarımızı seferber ediyoruz bu konuda. Yani bence güzel oluyor. Yani
Evet, bu arada müziğe ara vermeyelim.
olur.
Ee, Burhan, Serkan Hocam, beyaz giyme söz olur.
Sözü olur.
Sizden alalım. <clears throat>
Beyaz giyme olur, siyah giyme söz olur. Gel beraber gezelim, muradımız tez olur. Salına da salına da gel, hadi yavrum dön dolaş yine bana gel. Salına da salına da gel, hadi yavrum dön dolaş yine bana gel. Beyaz giyme sanırlar, seni yolcu sanırlar. Zaten bende zalim yok, seni benden alırlar. Salına da salına da gel, Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. Salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. Alçak ceviz dalları, sıla beyaz kolları. Kız nereden geleyim, hep sarmışlar yolları. Salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. Salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel.
Ağzınıza elinize sağlık. Ee, bu arada e, bir konumuz da e, şiir üzerinde. E, Hacı Alan arkadaşımız Özalp'ta e, kendi alanında şiirler yazıyor. E, biz bir şiir almadan önce biraz sohbet yapalım.
Tamam.
E, Hacı Bey, e, şiire kaç yıldır başladınız? Yani kaç yıldır şiir yazıyorsunuz? Kaça yakın şiiriniz var?
Vallahi şiire dört ya da beş sene oldu. Zaten lise yıllarında yazıyordum az böyle. Kafama göre tek kal tek kaldığım zaman. O zamandan beri yazıyorum yani dört beş sene oldu.
Ne kadar şiiriniz hani şu ana kadar?
Ee, bir yüze yakın oldu da yani kendi seçtiklerim kırk elli. Yani yazabildiğim kadar yazıyorum.
Şiir kitabı çıkarmayı düşünüyor musunuz?
<clears throat> Şiir kitabı ıı, ileriki aşamalarda olabilirse tabii olur.
Evet. Bir şiir alalım o zaman. Sizden herhalde Vuslat diye bir şiiriniz.
Tabii olur.
Fon müziği hocalarım.
Hacı'nın bu şiir çok güzeldir.
Teşekkür ederim.
Evet. <clears throat>
Vuslat. Hayat bir şeyler fısıldıyor kulağıma. Ölüm geliyor aklıma. Kendimden korkuyorum. Korkum ölmekte değil, seni yalnız bırakmakta. Ölüm hayallerimi alıp götürecek. Bilinmez bir avuç toprağa gömecek. Beni senden ayrı koyacak, geride bir hüzün kalacak.
Hayat bir şeyler fısıldar kulağıma. Sen gelirsin aklıma, gülüşün gelir, vuslatı yakın eden yollar gelir. Badı sabahın esintisi hissettirir kendini. Hayat bir şeyler fısıldar kulağıma. Her hayalinde vuslata az bir zaman kala kaybederim ben seni. Yine badı sabah getirir bana saçının kokusunu ve sevgini. Anlaşılmaz bir acı kaplar her yerimi. Hayat korkutur beni.
Gerçekten çok güzel, çok etkileyici.
Ağzınıza sağlık. <clears throat> Bu arada e, tiyatro alanında e, Şerafettin arkadaşımız konuğumuz. Kendisinden biraz şöyle bir taklit, gerçi e, şu an şeyimiz yerimiz müsait değil ki bir oyun sergile dersek şöyle ufak bir iki üç tane taklit alalım size.
İsterseniz önce Mehmet Ali Birand'ın e, bir ses taklidi yapayım. E, bugünkü otuz ikinci gün programımızda e, son gelişmelerden bahsedeceğiz. E, ilk konumuz Sayın Erdem İnönü, Sayın İnönü. E, siz son e, günlerde size hakkınıza çıkan e, kelimeler hakkında neler düşünüyorsunuz? Ben size her zaman her yerde demedim sevgili halkım. Ben size bunu açık demedim sevgili halkım.
T V yeni adıyla Alp T V e, Özalp'ta e, yayın hayatına başladı. E, bu konuda biraz görüş alalım, yani muhabbetimiz o olsun isterseniz.
Birazdan gelsin.
Yani Özalp T V e, Özalp'a ne gibi yenilikler getirebilir? Sizden başlayalım Bekir Hocam.
Ee, tamam. Yani böyle etkinliklerin olması ve bunların da bir şekilde halkımıza ne bileyim duyurulması açısından çok önemli bir etkinlik. Ee, ki gelişirse de e, çok güzel olur. Yani ben aslında açıkçası çok güzel bir etkinlik. İnşallah daha da gelişir yani. Ee, şöyle bir daha güzel bir stüdyomuz olsa daha iyi olur diye düşünüyorum ben.
Tabii <laughs> imkanlar doğrultusunda onlar da halledilecek.
Tabii.
Şu anda bir yayınımız Özalp'a bir ulaşsa.
Hı hı.
Bence buna başlamak, yani buna başlamak bile büyük bir başarı. Gerçekten biraz önce e, Şerafettin arkadaşımızın söylediği gibi yani kültürel et- etkinliğin sıfır noktada olduğu bir e, Özalp'ımız vardı. Şimdi e, yeni yeni belki e, sıfırdan çıkma aşamasına girdik. Yani ben inanıyorum ki daha farklı, daha güzel aktiviteler olacak. Bir çekişme olacak yani. Tatlı bir rekabet olacak aramızda. Çok güzel aktiviteler düzenleyeceğiz. Ben buna
Zaten zannedersem Türkiye genelinde ilçe olarak dört veya beş ilçede var değil mi televizyon?
Evet, öyle olması lazım.
İlçe olarak.
İlçe olarak dört veya beş ilçede, o da Özalp'ta yani beşinci veya altıncı sırada şu
Özalp'ımız da yani bence
Türkiye genelinde.
anda Türkiye genelinde.
basite alınmaması gereken bir
Yani
Tabii önemli bir kuruluş.
Ya bir de sosyalleşme açısından çok güzel. Yani kaynaşmayı gerektiriyor. Yani insanlar kaynaşıyor yani Gençlerimiz, yani kendim adıma da konuşayım. Yani o salonuna gidiyordum daha önce. En azından şimdi e, kaynaşma içerisindeyiz. Yani çok güzel bir şey bence.
Bir de hocam şey var, e, cesaretlenme olayı var. Yani e, mesela televizyon programı eskiden dediğimiz zaman e, insanlar daha böyle e, şöyle e, çok uzaktaymış gibi bakardı. Şimdi e, bu Özalp'a geldiği zaman çok daha doğal hale geldi. Yani yani bence çok faydalı bir şey yani.
Evet, belli duvarlar yıkıldı yani.
Hı hı, evet.
Bugün e, bir Özalp'ta şöyle bir bir program yapılıyorsa bu da Alp T V'nin sayesinde olur. Yani normalde belki biz <clears throat> o Serkan Hoca'nın bağlama kursuyla ilgili böyle bir araya gelip işte sobanın başında çalıp söylüyorduk ama e, bugün bütün Özalp belki de izleyecek biz. Yani bu programımızda bütün Özalp izliyor bizi.
Evet.
E, biz daha önceden de zaten bu tür e, şeyler yapıyorduk.
Tabii.
Hatta İlker Hocam'la, Serkan Hocam'la, Şerafettin'le ve aramızda bulunmayan bir sürü şeyler vardı, arkadaşlarımız vardı. Bir tiyatro yapmıştık belki hatırlıyorsunuz, hem e, sarayda hem Özalp'ta.
Evet, evet.
Yani o, o sistemle, o imkanlarla halka ulaşabiliyorduk. Ama şimdi artık halk bu soğukta kalkıp halk eğitime gelip işte biletti, oturma yeriydi. Tabii o da güzel bir şey yani oraya gelmesi de güzel bir şey.
Onun canlı ayrı bir heyecanı var.
Ama e, burada evinde oturup ekran başında ne bileyim bir türkü programını izlemek, e, Özalp'ta olan biteni izlemek güzel bir şey.
Evet.
Yani burada arkadaşlarla işte saz, söz, muhabbet e, daha da geliştireceğiz.
Daha da genişleteceğiz inşallah.
Programımızı daha da geliştireceğiz.
İnşallah.
Yani bu imkansızlıklar e, diyoruz ama yavaş yavaş e, imkanlar açılıyor bize. E, bu konuda Şerafettin arkadaşımız daha iyi biliyor. Şimdi bir Van'da Özalp'a ilk kültür ve sanat dalında ilk adımı attığına göre e, İlker Hocam da Van'da kendisi bu tür, yani bizim Özalp'ta Türkiye'miz yok.
Evet.
Bizim Özalp'ta bir şeyimiz yok. Siz Özalp'ta ne bileyim sazlı gecelere, yani böyle muhabbet yapılan yerlere gidebilirsiniz. Ama bizim Özalp'ta bir tek yer burası.
Evet.
Türkü, Türkü saz evi.
Tabii.
İşte akşamda üç arkadaş, beş arkadaş sobanın etrafında Burhan Hocam çalıyor, Serkan Hoca çalıyor, biz söylüyoruz, birkaç arkadaş katılıyor. Yani kültürel etkinlik bu.
Evet.
Ama <clears throat> diğer gençler şu anda belki ya işte bilardo başında ya e, internet kafelerde ya da ne bileyim okey oynamakla, yani o amaçla geçiyor.
Ya biz şimdi
E, ben şöyle bir soru soracağım size e, İlker Hocam. Bağlama çalmak insandaki kötü alışkanlıkları atıyor mu? Yani bağlama, e, bağlamayla uğraşan veya Serkan Hocam, bilmiyorum, sizin görüşünüzü alayım bu konuda.
tabii ki yani bağlamanın bir öz yapısı vardır ki e, insan onunla bütünleşmediği zaman belli bir şeyler ortaya çıkmaz. Yani ne bileyim ilerleme kat edemez veya tam manasıyla öğrenemez. Onun için e, yani bu bağlama bir ruhla çalınır. Yani o anki ruh e, Ruhsal şeyinize bağlı. Ne bileyim durumunuza bağlı. Eğer e, hiç moraliniz bozuksa falan, yani iyi değilseniz o gün inanın çalamazsınız bile. Yani söyleyemezsiniz. Bu bir bütünlük bütünlük içerir. Bu bütünlükten dolayı da yani bağlama saf ve temiz bir ruh ister. O yüzden e, bunları bulunduran insan, daha doğrusu bağlamayı çalan insan ne bileyim e, benim için bana göre kötülükten arınmıştır.
Evet.
Yani ki öyledir de.
Bir de
Ya hocam bir şey var, e, lafınızı balla kestim. E, mesela sıkıldığın zaman, mesela günümüzde bir takım maddi manevi bütün, e, birçok sıkıntılar oluyor. E, sıkıldığın zaman böyle bağlamayı alıp çaldığın zaman yani insanda bir e, gevşeme oluyor. Yani bağlama çalıyorsan hani ister istemez bir gevşeme oluyor. Mesela bağlama çalmıyorsan, e, gerçekten çok sıkıldıysan farklı yollara başvurabiliyorsun. Bağlama ben yani bana göre e, biraz önce İlker Hocam dediği gibi e, bence çok faydası var. Yani insanın
evet yani.
Sazımız, özümüz, atasözünü bir daha doğrulamış olduk yani.
Heh, evet.
Evet. E, şey var bir de e, mesela bağlam bizim Serkan Hoca siz daha iyi bilirsiniz. İlker Hocam da daha önceden de yaptığı için biliyor. Şimdi bazı e, öğrenciler babalarından gizli. Mesela bir kötü bir iş yapıyorlarmış gibi.
Evet.
Yani o imaj var. Buradan da şey yapalım ki
Şimdi o yok. Şimdi o yok. Yani ben e, şunu göz- gözlemledim. Yani özellikle babalar e, çocuklarının bağlama çalmaları için yani bir teşvikte bulunuyorlar. Genelde gelen öğrenciler, küçük öğrencilerin babaları başvuruda bulunuyor. Yani bilmiyorum hocam.
Tabii evet, e, ben de kurs açtığım zamanlarda benim dört beş tane öğrencim babası kaydetti. Yani babası kayıtta bulundu ki öğrenci istemesine rağmen babaları getiriyordu.
Onun, onun sebebi de daha doğrusu yani daha önce kendileri yapamadıkları için hep işlerinde kalmıştır. Bunu kendi çocuğuna yansıtmak istemiştir yani.
Tabii dışarı hiç yani
evet yani ben yapamadım oğlum, oğlum yapsın misali.
Yapsın yani.
yani sanırım öyle. Ki yani hoş da hoş bir şey. Çünkü böyle kursların açılması, ne bileyim sosyal aktivitelerin e, bu Özalp'ta e, yoğunlukta olması çok hoş. Çünkü insanları ne bileyim e, arkadaşım dediği gibi e, Hacı Alan daha önceleri şey okey salonuna gidiyormuş. Ayşen şu anda burada. Bu bir sosyal aktivite.
Babası duymasın.
Babası <laughs> dediği gibi duymasın ben.
Yalnız şöyle bir şey diyoruz biz okey salonları şeylerden bahsediyoruz ama bugün
Onu ama gitmiyordur, inanmıyorum ben.
Yok ben
okey salonu işleten arkadaşlar bize kızmasın yani. Onların müşterilerini biz çekmiyoruz.
Yok hayır yani
Bizim
Ya şimdi
olsun.
yerimiz o kadar da geniş değil
Sözün
Şey var, şu var
yani.
gelişi söylüyorum.
yani bir de şu vardır. Hiç gidecek hiçbir yer olmaz da mecbur yani insan oraya gitmek zorunda.
Tabii orası öyle.
Ama böyle yerler var, ne bileyim nice arkadaşlar vardır. İçinde bir sürü birkaç cevher olan böyle ne bileyim bağlama açısından olsun,
Tabii.
bir de ben kendi
tiyatro olsun, müzik olsun birçok şey vardır. Cevher vardır ama onu açığa çıkaracak, çıkamıyor, çıkaramıyordur veya çıkaracak yer yoktur. E bu açıdan bu gibi yerler çok önemli. E bunların ne bileyim tiyatro alanında olsun, e, işte resim, resim alanında olsun açılmaları böyle yerlerin daha farklı gündeme gelmeleri daha önemli olur.
Tabii onlar da sanat alanları.
Ki
Kendimi söylememin sebebi de yani ben başkasını söylersem yanlış anlaşılırdı.
doğru.
Kendim yani gitmiyorum arkadaşlar, bazen gidiyorsam onları aradığım için de yani. Onun için gidiyorum, kendim dedim ki yanlış anlaşılmasın.
Ya bugün bilardo da bence bir sanat, spor dalı. Yani onu da e, hafife almamak gerekiyor.
Ya öyledir ama yani e, şu Özalp'ta ona o gözle bakan insanlar sayısı herhalde sanırım çok azdır.
Tabii.
E, bir şekilde e, ne bileyim e, bir maddi kaynak ister onda orada gidip oynamak.
Ya bilardo
Daha doğrusu insanlar canı sıkılıyor diye herhalde sanırım öyle ama tabii dediğiniz gibi dünyada onun yarışmaları var.
Evet.
O da önemli bir dal ama.
işte bizimkiler yarışma amaçlı gitmiyor da zaman kaybetmek ya da
Evet, zaman.
Boş zamanlarını değerlendirmek amacıyla
amaçlı gidiyor.
İşte boş zamanları bu şekilde bu, bu tür aktivitelerde gitsek daha güzel olur.
Ama hocam inşallah biz bunu başaracağız. Yani inşallah e,
Bir, yani ben size güveniyorum.
tabii sizden de destek bekliyoruz. Siz de her ne kadar dershaneye gidiyorsanız yine hafta sonları illaki Özalp'ı ziyaret
E, sen her zaman
gerçekten
ettiğinizde
evet, her zaman
e, ben e, İlker hocama teşekkür ediyorum. Bizim teklifimizi hiç e, e, yani böyle mevzu bahis etmeden gerçekten e, hemen bizi kırmayıp geldiler. Yani yoğun işleri vardı.
ya ben
Kendisine teşekkür ediyorum.
yani bunun bu işin öncüsüydüm. Kurs açısından, ne bileyim müzik açısından. E, böyle bir şeylerin de benden sonra yapılması çok hoşuma gitti. Yani ben sizi ne bileyim kıramazdım. Kırmadı öyle bir düşüncem de yok zaten de ne zaman çağırsanız yanınızdayım yani.
e, şöyle bir şey yani Özalp'ta halk eğitim bünyesinden sonra ilk defa özel kursu siz açtınız herhalde Özalp'ta.
Her konuda. Evet, ben açtım. Hı? Özel. Özel kurs olarak ben açtım.
Evet, bu arada e, reklamlar diyelim. Reklamlardan sonra tekrar sohbetimizle, muhabbetimizle devam edeceğiz.